Son günlerde en çok sıkıntılarımızdan bir tanesi bu. E, Tuzlugöl Mahallesi nüfusu hem artan e, bir mahallelerin arasında en başta gelen bir mahalle. Artık cep telefonumda, rehberimde kiralık ev listesi çoğaldı. E, yaklaşık yirmi kişiydi, iki kişiye bulabildim son bir ay içerisinde. E, neden bura tercih ediliyor? Çocukların, ailelerin rahat, huzurlu, mutlu, havası güzel, e, insanların daha birbiriyle e, yakinen e, komşuluk e, temaslarını hisseden bir mahalle oldukları için burayı tercih ediyorlar. E, son günlerde tabii ki e, kiralık ev var mı? At, e, telefonumu açıyorum, kiralık ev var mı? Ne cevap vereceğimi bilemiyorum çünkü yok, ev yok diyorum. Ama diyorum sizi de kiralık ev arayanlar listesine e, ekleyeyim, ben size geri dönüş yapayım diye onlara da bildiriyorum. Artık e, öyle bir şey oldum ki e, kiralık ev var mı diye. Çünkü insanın ciğeri sızlıyor. E, gene evlenecek genç çift geliyor, kiralık ev var mı diyor. Yok. E, ben de bir gün e, şöyle mahalleyi bir gezeyim dedim. Var mı gerçekten, varsa da söylemiyorlar mı diye. Bir tane buldum. Dört katlı bir bina. En üst kat, asansör yok. E, o anda bir vatandaş olarak aradım. E, dedim Tuzlugöl Mahallesi'nde kiralık ev arıyorum. E, nedir diye. O ev sahibi de hemen tutturdu. E, devlet memuruna, memura vereceğim. İlla memur olacak. Bunu bellemişler. Yani memur olacak parayı verecek de memur olmayan parayı vermeyecek şeklinde mi? Buna katılmıyorum. E, buradan da e, halkımıza da sesleniyorum Tuzlugöl Mahallesi'ne. Kiralık ev tutacaklara genelde yüksek e, fiyatta kiralık ev tutmasınlar. Yani on iki, on üç, on dört, on beş yani tutturduklarına veriyorlar. Kesinlikle yedi, sekiz, altı bu civar e, fiyatlarda tutsunlar. Çünkü artık biri e, yükseltti fiyatı, diğeri de onun gibi devam ettirmeye çalışıyorlar. Yazık günah, asgari ücretle çalışan insanımızı düşünelim. on yedi bin lirayla e, on beşe oturacak kişi geriye iki bin lirayla nasıl geçinecek? Biraz da vicdan olmaları lazım, vicdanlı olmaları lazım. Ev sahiplerine buradan sesleniyorum. Lütfen rica ediyorum.
Ee, öyle insanlarımız var ki bunlara sahip çıkalım. Komşu ev alma komşu al derler. Evini öyle bir insana ver ki komşu olsun. Parayla verdikten sonra, huzurun olmadıktan sonra o evde ister otur ister oturma diyorum. E, Tuzlugöl Mahallesi gerçekten son yıllarda en çok tercih edilen yerler, mahalleler arasından bir tanesi. Yaklaşık on bin nüfus, altı bin seksen yedi seçmeniyle birlikte gelişen, büyüyen bir e, mahalle oldu Tuzlugöl Mahallesi. Şimdi burada ev arayanlar, e, ev arayanlar gördüm. Yani e, evi tuttuklarımı artık e, nereye istiyor diyor. Genelde daha çok e, site isteyenler de var, tek katlı isteyenler de var. E, tek katlılar bu tarafta daha çok ağırlık olduğu için e, nüfus.
Şey mi abi?
Evet, burası şimdi e, bu ayrı bir daireye devam ediyor.
Burası sizin mahalle mi? Şu diğer taraf.
İlkokullarımız, anaokullarımız, ortaokullarımız, imam hatiplerimiz. Burada bir de e, en çok sıkıntımız ilkokul. Nüfus büyük. İlkokul Eylül geldiğinde okul sıkıntımız çok fazla. Buradan da e, Milli Eğitim Müdürümüz, e, Bakanlığımız, Milli Eğitim Bakanlığımızdan lütfen sesimize kulak vermelerini. Nüfusumuz arttı, okulumuz yok, yetersiz, sınıflarla okul yapılamaz yeni ama neler yapacağımızı da bilmiyoruz. Kara kara düşünüyoruz muhtarlık olarak. İnşallah buna da bir çözüm olur diyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Tuzlugöl gelişen, büyüyen bir yer.